Kuşburnu yabani gül olarak biliniyor genelde ama gülgiller ailesinden gelen kırmızı bir meyve. Biz genelde bunu bitki çayı olarak, komposto olarak veya marmelat olarak mutfağımızda kullanabildiğimiz gibi bazen de yağından yararlanarak cilt iyileştirilmesinde kullanabiliyoruz. Kuşburnu içerdiği C, E ve B vitamini, onun dışında beta karoten ve likopen içeriği sayesinde aslında çok zengin bir içeriğe sahip bir meyve. Özellikle içerdiği C ve E vitamini sayesinde antioksidan kaynağı olduğu için bağışıklık sistemini güçlendirdiği gibi bunun yanında yanında da kalp ve damar rahatsızlık riskini azaltmaya yardımcı oluyor. Özellikle havaların soğuduğu bu dönemde e, grip, nezle gibi e, gribal enfeksiyonlara karşı da dayanıklılık sağlamayı amaçlıyor. Bunun yanında demir içeriği de yüksek olduğu için kansızlık oluştuğunda ekstra olarak kullanabildiğimiz bir e, kaynak. Kuşburnu ile ilgili yapılan araştırmalarda özellikle eklem ağrılarını azaltmada antienflamatuar etkisi olduğu bulunmuş. İdrar söktürücü özelliği sayesinde de ödem durumu olduğunda kullanabileceğimiz bir alternatif. Özellikle kuşburnu çayını kabızlık tedavisinde ve idrar yolu enfeksiyonlarında tercih edebiliriz. Bunun yanında kuşburnunu yağ olarak kullandığımızda cildimizde cilt yenileme etkisi sağladığı için kullanabiliyoruz. Kuşburnu meyve olarak tüketildiğinde yanına mutlaka bir süt ürünü, süt, ayran, yoğurt, kefir veya badem fındık gibi bir besinle bir arada kullanıldığında güçlü bir ara öğün olarak kullanabiliyoruz. Bu sayede aslında kan şekerini de dengelemiş oluyoruz ve yararlarını daha dengeli bir şekilde kullanmayı sağlıyoruz.